Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Efe'ye aldığımız T C L marka akıllı saati tanıtacağız size. Kutu açılımı yapacağız.
Ee, benim hep istediğim saati bugün aldık.
Evet.
Bakacağız şimdi.
Hı hı, kutu açılımı yapacağız.
Hı.
Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş açmaya başla anneciğim. Arkadaşlara gösterelim.
Nasıl açılıyor?
Hı.
Ha.
Biz mavi rengini aldık.
Ne?
Şöyle gösterelim. Bir de şurada mıydı? Evet, bir de pembe rengi var bunun arkadaşlar.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar anneciğim. Evet, bunu buraya koyalım. Başka kutusunda neler var? Bir şey var mı? Bak bakalım.
Ee, bir şey var şurada. Şeyinde.
Bu ne?
Şuna.
O herhalde sim kartını takarken kullanacağız.
Hı hı, bu da galiba şarj aleti.
Şarj aletimiz var. Bir de kullanma kılavuzu.
Burada kullanım kılavuzu var.
Hı hı.
Şöyle T C L marka.
Hı hı. Tamam. Şimdi açıyorum. Şu zaten çıkmıştı. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hadi bakalım şimdi takalım sim kartı.
Nereden takıldığını da gösterelim anneciğim.
Arkadaşlar şimdi sim kartını taktık.
Taktık. Şuraya koy anneciğim.
İnşallah şarj vardır.
Şimdi aç. İlk başta biraz şarjı oluyor bu aletlerin. Sonra bitince tekrar baştan şarj ediyoruz.
Bu ne ya?
<laughs> Titredi. Koy şimdi. Menülerine bakalım. Açılışı. Bir de bunun uygulaması var arkadaşlar. Telefonunuza kaydediyorsunuz. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Ee, oradan Efe ile konuşabiliyorum.
Sim kartı takın diyor.
<laughs> Takamamış mıyız bakayım? Bir dakika bakayım.
Takamamışız.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar sim kartı takmayı başardık içine sonunda.
Sonunda.
<laughs> Şimdi menülerini göstereceğiz size.
Burada böyle ana ekran var.
İlk açtığımız zaman ana ekranda bir dakika. Hı.
Burada kişiler var.
Kişiler buraya kay-, e, kaç kişi kaydedebiliyorduk anneciğim?
on.
on kişi kaydedebiliyoruz ama uygulamadan kaydediyoruz.
Hı hı.
Uygulamayı da bir veliye, anne ya da babaya bir uygulama yükleniyor önce. Annenin babanın telefonuna.
Evet.
Hmm, telefon, benim telefonuma yükledik bu uygulamayı. Oraya on kişi kaydettik rehbere. Bu on kişiyle Efe görüşebilecek.
Onlar da Efe'yi arayabilecekler. Değil mi?
Evet.
Hı hı. on bir kişi olmuyor. on kişi en fazla. <laughs> Tamam. Şimdi kişileri geç. Bakalım başka neler varmış.
Kişiler. Sohbet ediliyor oradan.
Hı, mesajlar var.
Bir şeyler yazılıyor.
Hı hı, tamam. Evet. Başka neler var?
Arkadaşlar burada kamera var.
Hı hı.
Sonra galeri.
Kameradan, bir dakika, kameradan buradaki şuradaki ön kameradan hı hı, fotoğraf çekebiliyoruz.
Ön kameradan çekiliyor.
Evet.
Burada galeri var. Çekilen fotoğrafları koyuluyor.
Tamam.
Boş şu an.
Başka? Hı hı.
Hiç kullanmadığımız için.
Hı hı.
Galeri.
Hı hı.
Sonra adım sayar var.
Hı hı. Başka? Yürüdüğümüz zaman. Başka ne var? Bundan da çık.
Adım sayar. Eğlence var. Ee, eğlencede hesap makinesi, ses değiştirici, cep köstebeği var.
Eğlencede ne var anneciğim? Oyun var herhalde bir tane.
Hı hı.
Daha fazla diye bir menümüz var arkadaşlar.
Burada alarm var, mesaj var, saat ekranı, Q R kod, ayarlar.
Hı hı.
Ayarların içinde kablosuz internet, do- dolaşım bağlantısı, ekran, ses, saat belleği, volte, yeniden başlatma var.
Hı. Yani saatin ayarlarını, dil, güncelleme, her şeyi buradan yapıyorsunuz.
Evet. S- saat hakkında kapatma var burada.
Hı hı. Şimdi bir de uygulamamız var.
Burada bir de uygulamada
Uygulamamızı da gösterelim. Şuradan açalım. Şimdi uygulamanın içine girdiğiniz zaman saatin sahibini yani Efe'yi <laughs> arayabiliyoruz. Mesaj atabiliyoruz Efe ile, mesajlaşabiliyoruz. Sesli mesaj gönderebiliyorum Efe'ye. Ee, sonra saat Efe'nin kolundaysa Efe neredeyse onu takip edebiliyorum. Ee, bir de sınır belirliyoruz. Neden gülüyorsun? <laughs> Bir de ne yapıyorduk anneciğim? Sınır belirliyoruz ve o sınırın dışına Efe eğer çıkarsa benim telefo- telefonuma alarm geliyor. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi anneciğim koluna tak bakalım. Bir arayayım seni. Deneyelim. Şöyle. Hı. Hı.
Böyle.
Evet. Cevapla reddet. Bu şekilde görüntülü de konuşabilirsiniz. Normal bir şekilde telefon gibi de konuşulabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bakalım kullanacağız şimdi. Değil mi Efe?
Hı hı.
Memnun kalacak mıyız acaba?
Hı.
Tamam. Hadi arkadaşlara veda edelim şimdi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.